Hatırladınız mı lan bunu?
Yok. Adam B'ye gider ultiyi açar. İmkanı yok orada çıkması. Oh!
Ya arkan gelirse?
İmkansız. Ya sus ya. Nasıl kanka? Oğlum salak bu adam nereye gitti lan bunu koyayım o zaman.
Ay bana bakın. Bana bakın. Ben bir
Yemiş. 6000 lira verdim ben buna.
Ne?
Sağdan sola atlıyor, taklalar atlıyor. Bazen göremiyorum, çok hızlı koşuyor. Tatlı sincap, hem küçük hem de kurnaz tatlı sincap.
Kimse yok kanka. Kimse yok kanka amına koyayım.
Atlaya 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 tuzaklara düşme.
Bir gölgelere baksana gözlükteki.
Üçüncü kim? Yo o ikisi Jurox.
Abi.
Karanlığa çak bir kibrit rolü ver.
Eyvallah. Sağ ol eyvallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Hasta olduğuma inanmadınız. Bakın nasıl geldim. Hastayım dedim bak ne oldu şimdi?
Gördünüz mü?
<laughs> Allah razı olsun senden oğul.
Yani biri realde gelip beni böyle dudağımdan öpmeye çalışsa falan.
Yapışıyorum.
Ne fokusu? Biri dayaca mayaca üçlemedi sürece lobiyi öyle bir kazandım ki. Öyle bir kazandım ki bu lobiyi ben. Bak çift Zz'Rot var, ona rağmen yenemiyor herif beni bak.
<clears throat> Bak bu fight'ı kibirli bir şekilde kaybetme stratejisi arkadaşlar. Bak tam tersinin nasıl çalıştığını görmeniz için yaptım. Tam tersi de çalışıyor. Yani ağlayarak kazandığınız gibi bu şekilde de kaybedebiliyorsunuz.
Bir elf Leo.
Another Arabian night.
Bak ayağımı yalamaya devam edersen.
Baltimore, İzmir, Los Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas, kamyon tır çeker.
Yani James Webb'le Samet'in içine baksak ne görürüz acaba?
Ya dünyanın oluşumunu izlerler.
<laughs> İçinde mi?
Ananı sik.
Çağatay lütfen, Çağatay, Çağatay!
Engin'in sana selamı varmış.
Hangi Engin?
Pezevengin.
Ya ne yapayım yarrak?
Bir dakika, ben Chamber'ı bıçakla bulacağım. Sonra şey kapanacak, trap'i yürüyeceğim.
Kolay.
Ünlem yemek sepeti yazarak da yarrağımı da yiyebilirsiniz.
Oha! Ünlem gece modu yazarak karanlık tema yapabilirsiniz Twitch'e.
Terbiyesi görüyor musun? Bu adam sanatçı.
Şimdi geldi. Dördüncü.
Aynen.
Ha aynen.
Skin the color of Clothes smelling like trees, digging my earth from.
Ha, aynen.
Çocukluğumun bu eski bayram sabahlarını, o küçük ayakkabımı, mendilimi, tek kravatımı elbet kucağında alıp beni doya doya ne kadar da büyümüş evladım diye öpüp okşayasım geldi.
Gel.
Muhtar. Bekar bir oğlum var. Bir tane var. Ne oldu? Benim de bir kızım var. Sen bana hayatımı verdin. Ben de sana kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattır.
Kalbi sakat olmazsa.
Komik ol komiklik kronik. Poligondayım, vurdum 12 o biçi. Pozitif çok iyi benimki hobim. Mobilim duramam trend topiki. Skill ama yok beklemesi. Kaçtıran yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Heartbeat'te squad'ım enlesin. Harman Kardonumu çık. Run run. Bacı gelip beni darlar. Harman Kardonumu çık patlar. Run run. Bacı gelip beni darlar.
Saygısızlık olmazsa son 2 dakikamız kalmış. Onunla da bir gitar çalmak isterim.
Evet, ben de onu soracaktım size.
Bu çalmıyor bu. Çalmıyor lan bu. Emir, bir gitardan elini çekebilir misin?
Hey hey. Abi sanal ya sanal lan oğlum lan ya bu nasıl bir şey?
Seni var ya dayak manyağı yaparım.
Ya bunu programı
Seni öldürürüm oğlum. Gel. Gel.
Gel. Kanka bu programı satacaktık. Gözünü seveyim yapmayın ya. Vallahi billahi ya.
Ayberk izninizle bir dakika bir su alıp gelebilir miyim?
Tabii ki de, tabii ki de.
İzniniz olursa.
Ben gerçekten bugün beklemediğim insanlardan <laughs> ya beni anlatacaksınız ya.
Tamam, tabii ki de.
Yavaş bir kalk bir yavaşça git sen bir üstünü değiştir bir.
Tamam, tamam.
Git yavaşça.
Tamam ben geliyorum.
Oğlum lan lan. Ya oğlum ya.
Ben burada yokum. Ben Görüşürüz.
Kemal ya. Kemal ya.
Eray ben herhangi bir sorun
Kemal kanka hayır Kemal.
Bitti.
Nerede oturuyordunuz?
Ben Trabzon'da okuyorum ve Trabzon'da yaşıyorum.
Gerçek bir kamerayla ve alkollü bir ortamdaysa olabilitesi olan bir ortamda konuşmak sana daha iyi gelir diye düşünüyorum.
İçtiğin şey ne?
Gazoz şey, mandalinalı. Sever misin?
Yo ya oğlum lan ne olacak? Doğallık amına koyayım bu hani.
Bu doğallık neyse.
Böyle bir olay da yaşandı bunun da hani. Ama bak o ananı sustur kanka bir.
Arkadaki televizyon.
Sen o anneni susturabilir misin? Teşekkürler.
Kim benden mi geliyor?
Senden mi geliyor?
Sigara bırakılır, bira bırakılır ama sen var ya sen gülüm bırakılmazsın. Oh, ama sen var ya sen gülüm bırakılmazsın.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails.